Evet değerli kamp severler,
Bugün Yamula Barajı'ndayız.
değerli dostlarımız. Bugün
Misafirimiz Ahmet kardeşim var.
evet, Ahmet'e şöyle yaklaştıralım.
Ahmet'in kendisi balıkçı. Bugün
İnşallah tutabilirsek tutacağız.
rastgele diyeceğiz, atacağız.
Nasip devam.
Bugün hem kamp yapacağız hem balık tutacağız.
Aynen bugün. Dayım avlanmaya karşı ama herkes avlıyor yani, biz de avladık, ne olur ki dayı, bir şey olmaz ya.
Neyse geçelim oraya.
Yiyeceğiz yani şimdi, şey olursa herhalde değil mi dayı?
Ya şimdi ben avda vakit harcamaya karşıyım.
He. Ya bu keyfi şimdi sabaha kadar muhabbet edeceğiz burada.
Yani balık yeriz de. Değil mi?
Hani bir uğraş olsun diye yanımızda avlanacağız yani.
Evet yiyelim. Her şey güzel olacak gibi. Şöyle
Muhammed de gelince küstürürüz artık. <laughs>
ateşimizi yaktık. Birazdan yemeğimizi yiyeceğiz. Kamp malzemelerimizi indirdik. Evet, görüşmek üzere diyoruz.
Bana yalan. Bizi bana yolla yolla bu akşama yolla. Parmağı deli misin? Lan ben niye elim yanıyor? Burada da atan var lan ya.
Ya kumsal abi.
Çıkıyor mu acaba?
Ben geçen hafta şurada kaçırdım bir tane. Hakikaten.
Evet, gece saat 2:30. Çayımızı içiyoruz.
Ölürüm, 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 ölürüm.
Muhammed Bahşi teşrif etti zat halleri. Semaverde çayımız kaynıyor.
Saymıyorum sensiz geçen günlerimi günlerden saymıyorum.
Ali Emre ile Ahmet gölün başında balık tutmaya gitti.
Vallahi billahi seni çok seviyorum. Ah ölürüm, ölürüm, ölürüm.
Ay.
Uzaktan da koyayım mı?
Değerli kamp severler. Sabah 8.30 Ali Emre nasibinde ne varmış, ne tutmuş bugün? Ne tuttun Ali Emre?
Levrek.
Levrek.
Ben uyudum, Ahmet tuttu ya.
İki tane levrek tuttular sabaha kadar uykusuz kalmanın bedeli.
Yeter ama.
<laughs> Ahmet gidiyor şu an.
Benim için o keyif değer abi, iki tane.
Sen ne anlan ya?
Vallahi arkadaşlar ben uykusuz kalamazdım.
Sen yaşlı adamsın dayı.
Gayet güzel, gayet güzel uyudum. Şu an uykusuzluğun verdiği etkiyle Ali Emre bana sarıyor. Yaşlı adamsın diyor. Kalk diyor. Ne yatıyorsun diyor.
Bıraksa 12'ye kadar uyuyacak, diyor ki kampçı uyur diyor bir de.
Değerli arkadaşlar, çok güzel bir sabah. Yamulada
Sorma. <laughs>
biraz çok sıcak ama
Alev, alev gibi hava.
8.30 8.30 civarında.
Yemin ediyorum güneş doğmadan Ahmet lavaboya gittim ya, yürüyerek geliyor. Şeyde terledim ya üstümde şeyinin. Güneş doğmamıştı daha.
Evet, Ali Emre'nin isteği üzerine bugün kahvaltı yapmadan gideceğiz.
Kaçacağız, gitmeyeceğiz. Bu kaçmaktır. Gitmek değildir bu.
O değil de çadırı madırı getirdin, benim arabanın üstüne koydun, orada kalmış. Hiç kurmadan.
Aynen ya.
Bugün
Sabaha kadar ayaktayım.
uykusuz kaldın, perişan olacaksın. Düşüncelerini söyle.
Uyuyacağım şimdi gidince.
Uyuyacaksın mı?
Ee,
İyi.
Kampçı uyur evde. <laughs>
Evet değerli takipçilerimiz, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinizi selamlıyoruz. Ahmet de. Ahmet sen de el salladın mı? <laughs> Evet.